Allah sildi ha.
Silmedim ki hala.
Sil.
Hadi şu an telefonum açık değil. Bruh. Ee, Doktor Stone'un aa, şeyiyle gireceğim. Gökkuşağı Doktor Stone gireceğim. Hatta normal Doktor Stone olarak gireceğim. Yok yok, ben John Ace olarak gireceğim. John Ace in, şey oraya şey yapmış ya. John Ace
Fortnite Legend vuruşlar beş izliyor.
beş çıktı. Çıkmış mı lan beş? Veya beş çıkardım. Çıkarttığım şeyi bilmiyorum daha. Arkadaşlar burada doğru dediğim Ali'nin dediği gibi Fortnite Legends altının çıkması için yirmi like. Çünkü şarkı güzel değil mi?
Şarkı sana geliyor mu?
He? Evet.
Şarkı sesi sana geliyor mu ha?
Ben bir göre bir göre gel gel. Ben bana bir göre bir göre gel. O şarkıyı ben biliyorum zaten. Jones'in birinci skinini giydim ya.
Senin videonu izliyorum zaten.
Biliyorum şarkısından anladım.
Adal adal.
Arabada gaza getiren şeyler Baby Driver'ın şarkısı. Arabada gaza getiren şarkılar yaz ve arabada gaza getiren şarkılar Baby Driver yaz. Ee, bir tane adam çıkacak arabanın içinde fotoğrafında o, ona tıkla. Kanka yedi işaret et.
Tamam. Lan! Oyun!
Ajan ya. Sen evet.
Ajan mısın? Of ya.
Yemin et sahtekar olduğunu.
Ben de. Oğlum ajanım ajan.
Yemin et ajan olduğunu.
Vereceğiz. <laughs>
Ya kanka aj ah, sahtekar sahtekar kaç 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 kaç. Hemen rapora gidiyorum.
Lan! Ya Abdülhamit yapma. Yapma yapma valla.
Sahtekar mısın değil misin? Basarım bak. Sahtekar değilsen basarım. Sahtekar mısın? Pingim var, yapma.
Evet.
Yemin et.
Yemin ederim. Gelirsen öldürürüm. Buraya gelen ölür. Öldürürüm. Yaklaşma.
Ya öldürme.
Adam. Lan tamam.
Öldürürüm git.
Gitmiyorum.
Lan ben öldürmedim adamı ya.
Hemen Ali'yi rapor. Bre. Kim e, kim ikinci kimdi? Onu asalım hemen.
Ee, ikinciye atma, şeye at bak. Aa, ikinci monster'a at.
Kat.
Bir tane daha monster var ve kıyafeti de benimle aynı. Bak.
Monster Chiton yazmaya çalışmış. E, Monster o yanlarına Chiton yazıyor kanka, hemen onu as.
Baksana benim taklidimi yapmış Şero. Hayır.
Beni niye işaret ediyorsun oğlum? Onu işaret etsene.
Ben seni reportladım.
Ya kanka oyundan çıkıyorum o zaman. Hadi bay bay.
Şaka yapıyorum, şaka yapıyorum.
Kaçsın lan?
Resmen
Altısın. Tamam. Eğer bana verdiğin anda çıkarım. Verdiğin gözükecek zaten.
diyorum. Kim vermedi? on A F K galiba bu on.
Evet, hiçbir şey yapmıyor. Bir de Deadpool'un açık suratlı halini giymiş.
Çok saçma. Bence çok kötü. Kapalı hali daha iyi.
Kim? sekiz, yedi, altı, beş, dört. Aha asıldı.
Evet, ben atılmadım.
Sana hiç kimse vermedi zaten.
Evet. Bam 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 bam.
Ali ikinci kimdi? İkinci katil. İkinci kimdi?
Tamam. İkinci katil bak şu.
İkinci katil.
İki. İki numaralı.
Hani ikili mi orada? Abi herkes üzerime geliyor, ondan korkuyorum ya.
Görevleri nasıl devre dışı bırakacağım?
Kanka ikiyi al başımdan.
Abdülhamit arkana bak.
Hayır hayır bırak, öldürme beni. Hayır geliyor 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 geliyor.
Tamam. Tamam. Maalesef. Sıkıştın.
Ya oğlum bırak beni ya.
Gel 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 gel.
Kapının yanında pustuğunu herkes biliyor. Neden güç var? Abi hepsi de öbür koridorda. Ya. Aa, iki numara arkadaş. Ah kanka sağ... iki numara öldürüyordu beni.
Zafer.
beş bin T P ne ya? Abi ye... kazanınca daha çok veriyor. Ay yeni yenilince yok. Kazanınca daha çok veriyor lan harbiden. Normalde yenilince daha çok vermesi lazım. Şimdi kazanınca daha çok veriyor. Ne alakaysa. Çıkıvi çıkıvi. Ben Jones'in en...
Da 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 da.
Çocuk çıldırdı.
Ben de N B A yapayım.
Ben Bambi giyeceğim ya.
Bambi mi?
O skin Bambi kanka. S onuncu sezondan önceki Bambiler, Bambiler öyleydi. Yani chapter gelmeden önce Bambiler öyleydi. Ee, Fortnite'ın sezon e, birinci sezondan önce, yani adı on, Fortnite olmadan önce şey öyleydi. Fortnite'ın Bambileri bu şu an giydiğim Bambiler değildi.
Absamet.
Ha.
Düzgünce oynuyoruz. Şey yok. E, imposter'ı söylemek yok. Birbirimizi öldürebiliriz, tamam mı?
Oğlum sen beni hemen kesersin ama.
Eğlencesine oynuyoruz. Hayır. Öyle bir şey yok. Hemen kesmek yok. Böyle gizli gizli halledeceksin.
Tamam. Keşke burada da vent diye bir şey olsa. Kesin yandım.
Hadi bakalım ne oldu lan?
Abi ben herkesten uzak duracağım şimdi. Aha abi yedi geliyor, yedi geliyor, yedi geliyor. Kaç kaç kaç. Oğlum görevime gelme bari. Ha. O çekiş görevini tamamlayacak. Ee, fırtına döngü yerinde görevim var. Senin uzak oynayacağım.
Benden mi?
Evet.
Niye?
Direkt, direkt ne o ne oldu bakayım diyor. Kesinlikle sana uzak durmam lazım. Döngü, döngü devre dışı. Şey.
Imposter olduğunu biliyorum ha.
Kimin?
Abdülsamet. Senin. Birbirimize oy verebiliriz ha. Benden korkuyorsan sen...
Ali sen her zaman bana oy veriyorsun ama öyle olursa.
Hayır, ben senden korktum mesela şimdi.
Ali sen de yes falan dedin, onun için ben sana hemen asmayacağım.
Şimdi
İlk önce onu asacağım. Abi e, görev harbiden yapmıyordu onu ya. Hiç görev yapmıyordu. Ay iyice kaşınmaya başladın ha.
Abdülsamet sen senin konuşmandan dolayı ben senin imposter olduğunu anladım.
Oğlum yes diyorsun, bir de benim konuşmamdan şey yapıyorsun. Ne? Ne alaka, görev yapmıyordu. Her gördüğümde görev yapmıyordu. Her zaman bakıyorum. Aa abi beni takip ediyor.
Lan öküzlerin efendisi beni takip ediyor.
O da görev yapıyormuş. Bu da beni kesen zaten görür. Tamam, görev tamamlandı. Abi fünye götürdü, görev olmasın ya. Takip ediyor çakala bak. Oha kolladı. Ay kesin. Orospu çocuğu. Takip ediyorum o pezevenk evladını. Bir de etrafa bakıyor yavşa bak.
Lan!
Bir de oy vermeye gidiyor.
Bu adam nerede öldü?
Şu an katilin kim olduğunu biliyorum. O ev, o evladı. Havuç.
Bence bu. Havuç mu?
Hayır hayır. Doktor Slone ama hangisini söylemeyeceğim. Ya uzaktaki. Ee, soğuk.
Sıcak. Evet, evet. Aa, hadi asıl. Yes, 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 yes. Asıldı, hadi bakayım. Beni öldürmeyecektin geri zekalı. Beni öldürmeyecektin pezevenk evladı. Yat aşağı.
Ağzını koy, ağzını koy. O elini alıp bir yere vurdum buraya parmakla ulaşamam. Pis ağız ya. Neden kalk?
Lan! Doktor Stone beni sıkıştı. Yürü git. Ya. Kim yaptı bunu şimdi? Bunu reportlayacağım ben. Wonder Woman'ı. Wonder Wonder reportla.
Doktor Slon'a oy verelim diyor. Doktor Slon'a oy verelim diyor Ali.
Ben dokuza vereceğim ya. dokuzdan şüphelendim.
Ali hayır hayır, kaybedersiniz, kaybedersiniz. Yapma bence. Zaten o asıldı Ali. Katil oydu. Yeah. İki Doktor Slon da olmaz kardeşim ya.
Zafer.
Bakayım kaç T P verdi. Uf, on bin T P. Ne ya?
Bana da on bin. Yayına gelen var mı? Bakayım ben.
Yok, hala yok. O, olsa haberim olur benim. Yanda yazıyor sıfır kişi var. Kanka Among Us'ta saklambaç yapalım mı? Saklanan, saklanıyor herkes kanka. Bu olduğunu e, gördüğünü öldürüyorsun. Yani çok kişi gelirse Among Us'ta saklambaç yapalım.
Ha.
E, gördüğünü direkt kes. Saklambaç gibi düşün.
Saklambaç haritası kuralım kendimiz.
Ya hayır hayır. Hayır, bunda Among Us'ın şey yok. Aa, ikizim ikizim ikizim.
Nerede?
İkizim.
Bambi.
Hı hı. Bambi ikizliği.
Ben de ben de bunun arkadaşıyım.
Yeri işaret et kanka.
Ben bunun arkadaşıyım.
Hadi geliyor.
Aa, hayır. Ya abi yeter ama ben çıkıyorum kanka ya.
Tamam ben de çıkıyorum.
Şaka yaptım ben. Bakayım test edeyim seni.
Bundan dolayı...
Hmm, şişeyi al.
Neredesin?
Al.
Neredesin?
Ben şeydeyim. Yemek katındayım. Şey. Şi, aha, şişeleri at.
Yemek odası.
Çöpe at görevi. Ee, görev bitti. Yemek katından çıktım.
Geliyor. Ah be! Tam yapıyordum ya.
Ne yapıyordun? <laughs> Sahtekar benim diyor. Aa, aa,
E, reportlayalım hadi.
olabilir ha, merak et. Bence olmayalım.
Ben senden çok fena şüphelendim. Ama bu adamı işaretleyeceğim. <laughs>
Aa, benim ikizim oy vermeyeceğim diyor. Ben şüphelendim. Olabilir, olmayabilir. Ben de bilmiyorum. Yenim, yenilmemizi istiyor galiba. İkizime bir şey yapma.
İkisine oy vereyim mi?
Yok kanka. Şey ver, beşe ver. Versene kanka hadi.
Gel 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 bile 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 bile.
Ya kesinlikle değil ya.
Eşek gibi anırıyor ya.
Eşek olduğu için alınıyor.
<laughs>
Abi yenilmemizi isteme ya. Abi adam yenilmeye oynuyor. Ben görev yapacağım. Yanında görevim var.
Geri.
Ganimet raporunu al. Onu ilk defa görüyorum ben de. Ganimet.
Imposter görev yapınca kaybediyor.
Biliyorum. Ne bu? Ne yapacağım ben şimdi? Buraya mı koyacağım? Bu arada kanka imposter görev yapınca şey olmuyor. Ee, bir kanka bir görevden sonra yazıyor. Ee, eğer bu görevi yaparsan şey e, şeylere yardımcı olursun.
Lan! Ap Samet ya.
Ben de bilmiyorum kanka, kim acaba?
Bekle, yakaladım seni.
Lan iki tane çarı var burada.
Öldü mü hala? Aa! Ali öldü.
Ya hayır, hayır.
Ali'nin ölüsünü buldum.
Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, hayır. Ya yakalıyordum ya. Samet niye ihbar ettin?
Bilmiyorum ki ben.
Sensin, kesin sen değilsin. Benden şüpheleniyorlar. Oğlum ben öldüm öldüm. He.
Bekle, sana bir şey atabilir miyim? Yok.
Ben şeydeydim Abdülsamet. Söyle onlara, olay yerindeydim. Olay yeri.
Ee, nasıl deniyor? Nerede o?
Aa ben neredeydim ben ya?
Ha buradaydın kanka. Gözüküyor bende. Senin o, ofis şuradaydın yazıyor. Ben de o. Ben pas geçeceğim. Ben de bilmiyorum çünkü.
Bilim odasındaymışım ben.
Ofis odasındaydım ben. En, en son raporladığımda haritaya bakınca şuradaydın yazıyor. Köprü konumunda görev yapıyordum. Bence şey sekiz. Bana niye biri verdi?
Bak.
Olabilir yani. Aa değil, kafa sallıyor.
Bak spreyli bir yerden atacak. Masum. Yüzde yüz masum.
Abi niye hiç eğlenmiyorlar abi? Böyle giderse kaybedeceğiz ha. Abi o Muzaffer Partisi çok kötü oldu ya. Muzaffer Partisi de mi kesildi yoksa ondan önce mi kesildi?
Muzaffer Partisi'nde.
Bu arada sen öldün kanka. Kim biliyor mu katil? Benle şey Bambi üç. Kes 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 gel. Ben adamları önden keseceğim. otuz bir. Parçacık iptal edildi. Ah. Hala bir. İkinci.
Bak işaret ettiğim imposter Abdülsamet. Bak. Edeceğim dur.
Sen de biz gözükmüyoruz. Ali üç ile ben katil.
Katil kim?
Benle üç.
Biliyordum ya. Senin katil olduğunu biliyordum.
Ama sen sen de sana hiç belli ettirmemeye çalış. Herkes olabilir Ali. Herkes olabilir. Ben de o vereceğim.
Hep seni işaretleyeceğim o zaman. Hep sensin. Kurtlu bir yerden atacak bak şimdi adamı, göreceksin.
Ee, iki. Aa, bak bunu astığımız zaman tamam kazandık biz.
Gerizekalı beni işaret ediyor. Ben öldüm öldüm. Atıldın. Abi sen değil misin? İkizin atıldı. O benim masumdu.
Yeah. Zafer ajanlar avlandı. Keşke seni ben kesseydim ya. En azından zevkli olurdu. Uy, güzel deli gibi T P verdi. Artık T P benim işime yaramıyor ki ya.
Neden?
Şey ben aa, bitirdim ya.
Hmm, doğru.
Bonus ödülleri bitirdim. Battle Pass'te bitirdim. Bonus ödüller şu an işime yaramıyor.
Evet.
Bak istersen yanıma iz, yayınımı izle. Savaş bileti bitti. Bonus ödüller de bitti. Artık işime yaramıyor para. Şey level işime yaramıyor. Zevk için atlayabilirim ya. O şu Superman'in gölgesini acil almam lazım. Şu kanka bir gizemli örgü çağ... Bekle. YouTube'dan bakacağım. Arkadaşlar YouTube kim kimden baktığımı söylemeyeceğim. Bruh. Ya buraya girirsem yayın kapanır mı?